Öncelikle hepinize selamlar. Uzun bir süredir kanalıma video gelmediğini ve bir şeyler paylaşmadığımı biliyorum. Ama bu zamanda bir de yine de takip edip yorumlar atarak bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. New World çıkışından çok uzun bir süre geçti ve beklentinin biraz daha altında kalmasıyla birlikte rehber videoları gelmemeye başladı. Bu sıralarda yeni keşfettiğim bir oyun firmasının aslında birden fazla kez ele geçirilmiş ArcheAge'in tekrardan e, denendiğini, farklı bir firma ismiyle çıktığını gördüm. Bu oyun hakkında bir ön bakış, inceleme videosu yapalım. Nasıl bir oyun, oynanır mı, neler yapabiliriz? Böyle ilk gördüklerimi anlatmak istedim. Benim aklımda şu neler var, siz neler düşünüyorsunuz bu oyun hakkında, sinematikleri vesaire, sizin hoşunuza gitti mi? Kısa bir konuşma yapalım dedim. Bu birazcık özet videosu gibi olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz. ArcheAge'den bahsedeceğiz. Benim ilk izlenimim, gördüklerimden konuşacağız. Videoyu beğenerek, kanala abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden tüm destekleriniz için teşekkür ederim. Hadi o zaman videoya başlayalım. Öncelikle baştan başlayacak olursak oyuna yeni bir sunucu ilavesiyle birlikte geldi. Dediğim gibi bu oyun firması. Yeni sunucuda ilk açtığımızda karakter oluşturma ekranına geliyorum. Burada iki tane taraf var anladığım kadarıyla. Nuan ve Haranyan tarafı. İngilizcem <laughs> çok iyi değil. Telaffuzlarım her zaman çok kötü. Bu konuda yorumlarda linçlediğiniz için teşekkür ederim. Asıl kısma geleceksek Nuan'ın içinde üç tane yani klasa ayrılıyor. Klası değil, daha doğrusu ırka ayrılıyor. Çok özür dilerim, yanlış bir te- telaffuz oldu. Elfler, dwarflar yani cüceler, yani Nuanlar, onların kendine has ırkları gibi şeyleri var. Bu ırkların gördüğünüz üzere kendilerine has yetenekleri var. İki taraf içinde farklı farklı olay örgüsü var diyebiliriz. Anladığım kadarıyla bu bütünlük içinde hepsinin kendilerine ait hikayesi var. Dediğim gibi ilk inceleme videosu çektiğim için hikayeye çok bakamadım. Ama bulursam detayları sizinle paylaşacağım. Ee, diğer tarafta ise Harani, Firun, Warborn diye yine üç adet ırkımız bulunuyor. Bu üç ırkın kendine ait yetenekleri, yine kendine ait özellikleri mevcut tabii ki gördüğünüz gibi. Ee, aynı cücelerde olduğu gibi race sistemiyle beraber bir farkındaysanız mekanizmaya dönüşme gibi bir muhabbeti var. Warborn'da da anladığım kadarıyla yine aynı şekilde bir race sistemi oluyor. Yani farklı bir vücut haline dönüşüyor. Bunu nasıl elde ettikleri konusunda bir fikrim yok. Çünkü dediğim gibi daha ön inceleme ve bakma halindeyim. Cücelerde de böyle bir özelliğin, iki tarafta da böyle bir çeşitliliğin olması aslında oyuna bir yandan da renk katmış diyebilirim. Şimdi biz burada e, Warborn kısmından bir karakter oluşturarak başlayacağız.
Biraz da karakterin iç oluşturma hatlarını, nelerleri özel, özelleştirebiliyoruz, İçindeki class sistemleri neler, bunları göstermek istiyorum. Standart bir Battle Rage, yani e, kılıç kullanan biraz daha e, atak tarzı bir karakterimiz var. Atak ve tank diyebiliriz. Sorceress bilirsiniz ki yine kara büyü, ateş büyüsü, belki de olarak sembollenen bir karakterimiz bulunuyor. Archer her zaman olduğu gibi okçu klasımız var. Anladığım kadarıyla ekstra olarak burada iki tip healer sınıfı bulunuyor. Biri Vitality, yani e, daha farklı alan heal'leri atan farklı bir karaktere benziyor. Diğerini çok incelemedim ama e, daha başka bir karakter diyebiliriz. E, biraz daha protect, koruma özellikleriyle olabilir. E, Maledicon diye bir karakterimiz daha var. Bu da Mage'in benim gözümde Warlock hali sanırım. Tam anlamıyla Warlock'un bir farklı hali diyebiliriz mantık olaraktan. Swiftblade e, suikastçı tarzı karakteri oynamayı sevenler için yine bir class seçimi diyebiliriz. Görünmezliği, blinkleri, ışınlanması vesairesi. Gun Slasher, yani Gun Slasher tüfekçiler genelde çoğu oyunda bazı oyuncular tarafından sevilir diyebilirim. Benim çok tercihim olmasa da yine böyle bir class sistemimiz bulunuyor. Toplamda Spell Dance ile beraber sekiz tane class'ımız var. Spell Dance bu bahsettiğim healer'ın daha farklı bir muhabbeti. Yani hem mage'i var, hem protect'i var, hem debuff, hem enchant. Biraz daha zor bir karakter anladığım kadarıyla. Hem hasarı var, hem koruma yeteneği, debuff atması vesairesi. Ee, nasıl dersiniz? Knight'ta da vardır bu hani debuff atan. Hatırlayın, şu an ismini tam hatırlayamadım. Diğer priest'imiz vardı. O priest gibi bir hali olabilir. Biz şimdilik bir karakter oluşturacağız. Archer diye bakalım. Hem oyunun girişini göstermek hem de karakter oluşturma ekranını göstermek için. Karakterinizi gördüğünüz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Popüler olan öğeler var. Onları kullanabiliyorsunuz uğraşmak istemezseniz. Ee, her detayına, saç tonuna, rengine, yine gözün yerini, neresini, yüzü hattında nerede bulunması gerektiğini, yani aklınıza gelmeyecek bir sürü detay var. Yani karakter oluşturma ekranı oyuncuların kendilerini özelleştirdiği bir alan. Aslında bazılarının çok dikkatini çekse de benim neredeyse ikinci plana attığım bir kısım. Dediğim e, bu özellikleri, karakterin detaylarını değiştirebiliyorsunuz. Burundan herhangi kısmına kadar. E, bu şekilde bir karakter özelleştirme ekranımız bulunuyor. Daha sonra bu karakteri e, kostümlü haliyle nasıl duracağını merak edenler için ayrı bir bölme açmışlar. Onu da görebilirsiniz. Hani şu kostümü giydiğinde şu şekilde duracak. Bu kostüm de böyle duruyor bu karakter. Hani oluşturdun ama kostümler üzerindeyken de böyle duruyor. Haberin olsun. Arasında küçük bir ekran var. Tüm bunlar bittiğinde Karakterimizi oluşturup oyunun ilk sinematik beraber sinematiğiyle beraber ilk ekranına geçebiliriz. İlk ekrandan da gördüğümüz üzere e, oyun biraz daha yani şu anki M M O R P G'lerden New World, Black Desert'te kıyaslandığında ortalama bir grafik düzeyine sahip. Fakat kendine has atmosferiyle bence denenmeye ve şans elde etmeye tanıyabilen bir oyun diye düşünüyorum. Ki her klasın, yani daha doğrusu her bölgenin kendine has bir hikayesi var. Anladığım kadarıyla bu ırkın da kendilerine has bir olayı var. Bu e, şu an gördüğünüz sinematikte hikayeyle beraber geliyor. Oyunlarda, yani görevlerde vesaire ilerlerken çok fazla sinematik veriyor. Yani bu sinematik kısmına biraz kafayı takmış durumdalar. Hikaye bazından doygun bir e, açıklaması olduğunu düşünüyorum. Bununla gün geçtikten sonra detaylı bir inceleme videosu yaparız zaten neleri var diye. İlk bakış olarak ArcheAge benim için gerçekten farklı bir atmosfere giriş hissi uyandırdı. Bana kalırsa oynanır. Siz neler düşünürsünüz? ArcheAge hakkında el değiştikten sonra e, Pay to win vesaire kısımları biraz daha törpülenmiş diye gözüküyor. Siz baktınız mı oyuna? Oyun hakkında fikirleriniz ne? Daha önce oynadınız mı? Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden tüm destekleriniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.